Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün C plus plus'ta for döngüsüyle derslerimize devam ediyoruz. Döngüler belirli kod yapılarını bizim belirlediğimiz sayıda ard ardına çalıştırmaya yarayan yapılardır. Örnek vermek gerekirse birden ona kadar bir sayı yazdırmak istediğimiz zaman ardı ardına aynı kodu yazdırmak istediğimiz için bizim döngülere ihtiyacımız var. Tabii bu başlangıç değeri iç içe döngülerle ilgili derslerin sonuna doğru çok önemli bir bilgi vereceğim. Mutlaka sonuna kadar bu videoyu izlemenizi istiyorum. Çünkü adım adım bir döngünün iç yapısını böyle sizlere aktarmaya çalışacağım. Nasıl davrandığını, ne işlemler yaptığını, hangi koddan hangi koda nasıl geçtiğini tek tek adım adım anlatacağım. Ve çok önemli de bir bilgi vereceğim. O yüzden sonuna kadar izleyin. Peki döngüler nasıl arkadaşlar? Yani nasıl yazılıyor? For keyword'ünü yazdıktan sonra parantez içerisine döngünün başlangıç değeri, döngünün koşulu ve döngünün değer artışı yazıldıktan sonra süslü parantezler içerisinde kod blokları yazılır. Döngünün değer artışı çok önemli arkadaşlar. Çünkü döngüyü biz arttırmazsak koşul sürekli doğru olursa sonsuz döngüye girer ve döngü asla bitmez. For int i eşittir bir. Bakın döngünün başlangıç değerini yazdım. Integer bir değişken oluşturdum. I değişkeni ve değerini bir atadım. I küçük eşittir on koşulunu yazdım ve i plus plus değer artışını yazdım arkadaşlar. Ben burada i'nin değerini arttırmazsam koş sürekli i'nin değeri bir olacağı için ve koşul da sürekli sağlanacağı için sürekli milyonlarca, yani program kapanana kadar aynı şeyi yazdırmaktan vazgeçmez arkadaşlar. Sonsuz döngüye girer. Cout küçüktür küçüktür i, bir de end line yapalım. Şöyle alt alta yazsın. Güzel gözüksün arkadaşlar. Çalıştıralım arkadaşlar. Hatta şöyle bir boşluk bırakayım. Sonra nasıl çalıştığını ben size anlatacağım adım adım. Bir de iç içe döngülerle ilgili de örnek yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birden ona kadar çok güzel bir şekilde saydım. Kapattım bunu. Peki döngüler nasıl çalışıyor? Döngüler mantığı nasıl arkadaşlar? Şimdi döngünün içerisine geldiği zaman buraya bir defa girdi. Bir daha uğramaz buraya. Bakın zaten anlatacağım adım adım nasıl işlediğini. Geldi, i'nin değerini bir aldı mı? İ'yi burada kontrol ediyor. bir küçük eşit on mu? Evet. Doğru. Şart, şart sağlandıysa ne yapıyor? Kod bloklarının içerisine giriyor. İ'yi burada görüyor ve yazdırıyor. İ bir diyor. Buradan sonra ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kod bloğundan çıktıktan sonra doğrudan değer artışına gidiyor.
İ'yi ne yaptı? Burada iki yaptı. ikiyi kontrol ediyor. Değer artışını iki yaptıktan sonra kontrol edildi. Koşul sağlanıyor mu? Tekrar kod bloklarının içerisine geliyor. Buraya geliyor, iki yazıyor. Tekrar değer artışı. Tekrar koşul sağlanıyorsa kod blokları. Oradan tekrar değer artışı. Ne zamana kadar? Buraya ben on yazana kadar. Ben buraya ne zaman on yazarım? Değer artışına gider. Değerim ne oldu? on bir. Koşula gider. Koşul sağlanmadığı için bu döngüyü sonlandırır ve döngüden dışarı çıkar arkadaşlar. Peki bu basit bir örnek. Bir de şöyle bir örnek yapalım arkadaşlar. bir, bir, pardon bir, iki, iki, üç, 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 dört, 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 beş, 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 beş. Şimdi bir de bunu yorum satırına alalım. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada mantığını bir kurmaya çalışalım isterseniz. İç içe döngü kurmamız gerekecek çünkü burada. Ben i'yi yazdıracağım. Onda sorun yok. Ama i bir iken bir defa, iki iken iki defa, üç iken üç defa, dört iken dört defa, beş iken beş defa yazdırmam lazım. Benim bu yapıyı nasıl kurmam lazım arkadaşlar? Hatta kullanıcıdan alalım bu veriyi. Kullanıcının verdiği veriye göre yazdırsın bunları. Int sayı diyelim. Cin sayı değişkenini biz kullanıcıdan alalım. Şimdi kullanıcıdan biz alacağımız için burada artık bizim on koşulumuz geçersiz arkadaşlar. Çünkü kullanıcı beş defa girerse bu döngünün beş defa girmesi, dönmesi lazım. O yüzden ben geliyorum öncelikle buraya bir sayı yazdım. Bu buraya kadar tamam. Şimdi i bir iken bir defa, iki iken iki defa dönmesi için benim içine bir for döngüsü de yazmam lazım. For int j, bunun adına j belirleyelim arkadaşlar. Int j eşittir bir, j küçük eşittir i arkadaşlar. Bakın pardon ya i. Burada i'ye göre çalışması lazım. I bir iken bu döngünün bir defa dönmesi lazım. I iki iken bunun iki defa dönmesi lazım. O yüzden i'ye göre burada dönmesi için koşulumu i'ye yazıyorum arkadaşlar. İ'den küçük veya eşit mi j? Hemen geliyorum, geliyorum burada j plus plus yazdım. J'nin değerini de bir arttırdım. Kod bloklarımı açtım. Ve geliyorum buraya i değerimi yazdırıyorum. Şu endline'ı buradan alacağım arkadaşlar. Burada aşağıda bu ikinci döngüde endline bırakacağım. Sonradan anlatacağım. Şimdi birazdan çalıştırdıktan sonra zaten adım adım burayı anlatacağım arkadaşlar size. Çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım doğru çalışıyor mu? Bir beş girelim bakalım. Bizim istediğimiz şekilde yazdıracak mı? beş yazdım. Evet, aynen benim istediğim şekilde burada yazdı zaten. Peki burada nasıl çalıştı arkadaşlar? Önemli olan o. Bakın burada çok kritik bir bilgi vereceğim. Şimdi geldi. Kullanıcıdan beş sayısını aldı.
beş. Geldi burada i bir atadı mı? Atadı. bir küçük eşit beş mi diye baktı. Koşul sağlandığı için geldi hop ikinci for döngüsünün içerisine girdi. Geldi burada j kaç? bir. bir küçük eşit bir mi? Evet. Doğru. O zaman geldi buraya hop i'yi yazdırdı. İ'miz kaç? bir. bir yazdırdı. Ondan sonra geldi buraya. J'yi kaç yaptı? J'yi iki yaptı arkadaşlar burada. Koşula gitti. Burada koşul sağlanmadığı için, çünkü bizim i değerimiz şu an bir. Koşul sağlanmadığı için ne yaptı arkadaşlar? Bu kod bloklarından dışarı çıktı. Cout end line'a geldi. Bir satır aşağıya geçti. Buradan şu döngüden çıkmıyor da. Buradan geldi. Hop. İ'nin değer artışını yaptı arkadaşlar. Bakın burası çok kritik. Şu kısmı çok iyi anlamanız lazım. İ oldu iki. Şimdi anlatacaklarım çok kritik arkadaşlar. İ iki oldu. Koşula bakıyor. iki küçük eşit beş mi? Evet. Sağlanıyor. Hop geldi tekrar for döngüsünün içerisine girdi. J eşittir bir. iki değil arkadaşlar. Bakın burada değer artışı yapmıştık. Artık iki değil. Birden bir daha başlar arkadaşlar burada J. J bir. ikiden küçük veya eşit mi? Evet. Geldi I'yi yazdırdı. Geldi yukarıya. Tekrardan değer artışına gitti. J'yi tekrardan iki yaptı. Bakıyor. I de iki olduğu için J yani iki ikiden küçük veya eşit mi? Doğru. Koşul sağlanıyor. Tekrar geliyor. İ'yi yazdırıyor. Ondan sonra ne yapıyor? Buradan üç yapıyor. Buraya da geliyor J'yi üç yaptıktan sonra koşul sağlanmadığı için buradan geliyor cout end line'la bir alt satıra geçiyor. Buradan tekrar geliyor i'nin değer artışına. Bakın şurası çok kritikti arkadaşlar. O yüzden orayı size anlattım. Şimdi for döngüsünde buraya bir defa giriyor değil mi? Ama bu döngüden çıktıktan sonra tekrar döngüne, döngünün yani bu döngüden çıktıktan sonra tekrar buradan koşuldan sonra tekrar buraya geldiği zaman bu döngü baştan başlıyor arkadaşlar. O yüzden J'nin değeri her başladığında bir olarak kabul edilir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. O yüzden bu şekilde çalıştı. Eğer bu J'yi iki yaptıktan sonra koşul sağlanmadığı için yukarı gitseydi yine yani şu, şu şekilde yazacaktı arkadaşlar. Bu başka bir şekilde <laughs> yazmayacaktı yani. Neden? Çünkü her seferinde i'yi bir defa yazdıracaktı. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.